Herkese kucak dolusu sevgiler çocuklar. Bugün 3. sınıf çalışma soruları soru bankamızın kesirler konusunu anlatacağım size. Evet çocuklar, hızlı bir şekilde sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Ve 4. ünitemiz ve 2. dönemin de ilk ünitesi olan kesirler konusunu hep birlikte işleyeceğiz, hep birlikte çözeceğiz çocuklar. Tek videoda anlatacağım hepsini. Toplam kaç soru var ona bakıyorum. 26 sorunun 26'sını da anlatacağım. Sayfa 121 ile 126'ya kadar olan sayfalar çocuklar. Evet, ben hazırım. Eğer sizler de hazırsanız haydi hemen başlayalım. Bahar yukarıdaki şeklin üzerine verilen beneklerin 5'te birini yapıştırarak bir uğur böceği yapacaktır. Buna göre Bahar'ın yapacağı uğur böceği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Hemen sayalım çocuklar. Önce kaç tane benek var? 1, 2, 3, 4, 4, 8, 12, 16, 20. Tam 20 tane benek var. Bu 20 tane beneğin 5'te birini kullanacaksa çocuklar 5'e bölmem gerekiyor benim. 20'yi 5'e bölersem kaç olur? 4 olur. 4 kere 5 20. Çıkarıyorum 0 0. O halde bu uğur böceğinde 5'te 1'i 4 tane benek yapıyor çocuklar. Hangisinde 4 tane benek var? C şıkkında. Hemen ikinci soruma geçiyorum. Aşağıdaki şekillerin hangisinde sadece kesrin birimini taramıştır? Çocuklar kesrin birimi diyorsa mutlaka pay 1'dir. Yani birim kesir soruyor bana. Önce şunu bir kesire bir bakalım. 4 parçanın 3'ü alınmış. 4 parçanın 3'ü alındıysa 4'te 3 birim kesir değil. 2 parçanın 1'i alınmış. Bakın 1'i pay mutlaka 1 olmak zorunda. Kesirin birimini soruyorsa doğru cevap B. C'ye bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 parçanın ikisi alınmış. Asla birim kesir değil. Doğru cevap B şıkkı. Üçüncü soru. Yukarıdaki şekilde kaç kare daha boyanırsa boyalı bölge 10'da 6 kesirini ifade eder. Şimdi çocuklar önce bakalım 10 eş parçaya bölünmüş mü? 2, 4, 6, 8, 10. Sadece bir parçası boyanmış. Kaç tane daha boyarsam 10'da 6 kesirini elde ederim? Şu an bu 6'da, özür diliyorum. Şu an 10'da 1'i boyanmış. Bir tane daha boyuyorum. 10'da 2, 10'da 3, 10'da 4, 10'da 5 ve 10'da 6. İşte çocuklar şunun tamamını boyadığım zaman 10'da 6 yani 10 parçanın 6'sı boyanmış demektir. Peki kaç tane daha boyadığımda ben 10'da 6'yı buldum? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane boyayarak 10'da 6 kesirini elde ettim. Bir tanesi zaten kendiliğinden vardı. 5, 1 daha 6 eder. 10'da 6 kesri olmuş olur. Dördüncü sorum. Bir sütçü içinde 30 litre süt bulunan süt bidonundan 5 litre, 6 litre ve 7 litre Ve bir de 4 yarım litre süt satmış. Süt bidonunda kaç litre süt kaldı diyor. Evet çocuklar, hadi bakalım sata sata bulalım bunları. Önce satılanları bir toplayalım, sonra toplamdan çıkaralım. 5 litre satmış, 6 litre satmış, 7 litre satmış, bir de 4 tane yarım satmış çocuklar. Önce 4 tane yarım litre kaç tam litre yapar? 2 tam litre yapar. Şöyle düşünürsek bakın. Şu bir bütünün yarısı değil mi? Bir yarım, iki yarım daha bir bütün eder. Bir yarım, bir yarım daha yine bir bütün daha eder. Toplam bakın 1, 2, 3, 4 yarım ve 2 bütün. O halde 2'yi de ekliyorum. Toplam kaç litre süt sattığını buluyorum. 5, 6 daha 11, 7 daha 18, 2 daha 20. 20 litre süt satmış. Sütçüde kaç litre vardı? 30 litre. 30'dan da 20'yi çıkartırsam 10 litre sütü kalır. Beşinci sorum. Bir sınıfta 36 öğrencinin 4'te 3'ü erkektir. Bu sınıfta kaç kız öğrenci vardır? Şimdi çocuklar şunu bir modelleyecek olursam bakın. 4'te 3 demiş. 4 parçaya böleceğim. 3'ünün erkek olduğunu göstereceğim. 1, 2, 3 ve 4. Şurası erkekmiş çocuklar. Erkek, erkek, erkek. O halde bir parçası kız. Öyle değil mi? Şurası 4'te 3'ü erkekse 4'te 1'i de kızdır. Şimdi çocuklar burada benim 36'yı önce bir 4'e bölmem lazım. Çünkü 4 eşit parçadır kesirler. 36'yı 4'e bölüyorum. 3'ün içinde 4 yok. 36'nın içinde 4 9 kere var. 9 kere 4 36 eder, çıkart 0 0. O halde çocuklar her bir bölüm 9 kişiyi gösteriyor. Kaç kız öğrenci vardır diyor. İşte 9. A şıkkı. Erkekleri sorsaydı bakın 3 tane 9 olacaktı. 9 kere 3 27. Erkekler 27. Hatta şöyle gösterebiliriz. Erkekler 9, 18, bir 9 daha 27. Kızlar ise sadece 9. Zaten 27, 9 daha bakın 36 yapar. Doğru cevap A şıkkı. Bana kızları soruyor. Altıncı soru. Bir miktar elma bir sınıftaki 64 öğrenciye paylaştırılıyor. Her bir öğrenciye çeyrek elma düşüyor. Bu elmalar bir öğrenciye bir bütün elma vererek dağıtılsaydı sınıftaki kaç öğrenciye elma kalmazdı demiş. Şimdi çocuklar önce bu gibi soruları yaparken 4 tane çeyrek dilimin bir bütün olduğunu unutmayın çocuklar. 4 çeyrek dilim eşittir bir bütün eder. O halde 64 tane öğrencinin her birine çeyrek düşüyorsa çocuklar benim önce bir 64'ü 4'e bölmem lazım. Hemen bölerim. Nerede? Şurada böleyim. 64 bölü 4. 6'nın içinde 4 bir kere var. 1 kere 4 4. Çıkarıyorum 2. 2'nin içinde 4 yok. 4'ü indirdim. 24'ün içinde 4 6 kere var. 6 kere 4 24 0 0. Evet çocuklar, 16 tane elmamı buldum. Diyor ki 16 elmayı her öğrenciye birer tane verecek şekilde paylaştırsaydı kaç öğrenci elma alamazdı diyor. 16 tane elma varsa 16 tane de öğrenci olacaktır. Benim toplam kaç öğrencim var? 64. 64 öğrencinin 16 elma yiyen 16 öğrencim olursa geriye de yiyemeyen öğrencilerim kalacaktır. 4'ten 6 çıkmaz. 14'ten 6 çıktı, 8 kaldı. Burada kaldı 5, 5'ten 1 çıktı. 4, 48 elma yiyemeyen çocuk kalacaktır. 7. soru. Bir çiçekçi 60 tane gülün 4'te birini 3 liradan, geri kalanını 5 liradan satıyor. Bu çiçekçi bütün gülleri 5 liradan satsaydı kaç lira fazla kazanacaktı demiş. Şimdi çocuklar önce 60'ın 4'te birini bir bulalım bakalım. Burada benim 60'ı hemen 4'e bölmem lazım. 6'nın içinde 4 bir kere var. 1 kere 4 4 çıkarıyorum 2. 2'nin içinde 4 yok 0 indirdim. 20'nin içinde 4 5 kere var. 4 kere 5 20 çıkar 0 0. 15 tane gül, yani 60 tane gülün 15 tanesini 3 liradan satıyormuş. O halde ne kadar kazanır? 45 lira kazanır. 15 gülden 45 lira kazanır. Geri kalan demiş. Şimdi benim 60 tane gülümün 15 tanesini bu fiyattan satıyorsa geriye kalan 10'dan 5 çıktı, 5 kaldı. 5'ten 1 çıktı, 4 kaldı. Geriye kalan 45 gülü de 5 liradan satsaydı kaç lira fazla kazanacaktı? Hemen bu 45'i de çocuklar 5 ile çarpıyorum ki çünkü 45 tane gülün her biri 5 liraymış. 5 kere 5 25, 25, 25 elde var 2. 4 kere 5 20, 2 daha 225. Yani çocuklar 45 gülden 225 lira, 15 gülden de 45 lira para kazanmış bu çiçekçi. Toplam ne kadar kazanmış peki? 225, 45 ile topluyorum. Onun 0 elde var 1, 3, 4 daha 7, 270 lira kazanacaktı. Ama diyor ki bütün gülleri 5 liradan satsaydı. Şimdi gelelim buraya. Normalde bu vatandaş 270 lira para kazandı. 60 gülün 60'ını da 5 liradan satsaydı diyor. Yani 60 çarpı 5, 0 kere 5 0, 6 kere 5 30, tam 300 lira kazanacaktı. Aradaki fark ne çocuklar? 30 lira. 300 lira kazanması gerekirken 270 lira kazanmıştır. 300'den de 270'i çıkaralım. Onu da şurada çıkarayım. 300'den 270 çıkarsa 30 lira fazla kazanacaktı. Evet, geçiyorum hemen 8. soruma.
Eş karesel bölgelere ayrılmış yukarıdaki kağıdın 3 parçası boyanmıştır. Kaç parça daha boyanırsa kağıdın yarısı boyanmış olur diyor. Şimdi çocuklar bu kağıdın yarısını ben şu şekilde düşüneceğim hemen. Bakın hemen. Kaç tane daha boyamam gerekiyor? 1, 2, 3, 4, 5. Doğru cevap 5. Bakın yarısı bu şekilde boyanmış oldu. 5 tane daha boyarsam bu şeklin yarısı boyanmış olur. 9. sorum. Aşağıdaki pastalardan hangisinin 3'te 1'inden fazlası yenilmiştir? 3'te 1'in fazlası. Şimdi çocuklar bunları bizim birleştirmemiz lazım. Şurası küçük bir parça. Bunu şöyle göstereyim. Parçalarsak. Evet. Kaçta kaçı yenmiş gözüküyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'da 1. Çok küçük bir parça. Buraya bakıyorum çocuklar. Bakın. 4'e bölmüş bir parçasını almış. Buraya bakıyorum. Şöyle bütünü devam ettirecek olursam iki parçanın birini almış. Şimdi 3 parçanın biri hangisi fazla yenilmiş olur? Bir kere bu çok küçük bir parça. Bu parça da çok küçük bir parça çünkü 4'e bölmüş. Ama 2'ye bölüp 1'i aldığı zaman 3'te 1'den fazla olur. Şimdi çocuklar şu 3'te 1'i şu şekilde de düşünebiliriz. Şimdi aynı parçayı düşünün. Bunu 3'e böleceğiz. 1, 2, 3. Bakın. Bunun bir parçası yenilmiş diyor. Bakın daha böyle geniş bir parça. 3'te 1 parçası bu demektir. Bu şu yediğim parçaya tekamül ederse hangisi daha büyük şu parçadan? Tabii ki de yarım olan. Bu da küçük, bu da küçük, bu daha büyüktür. 10. soruma geçiyorum. Aşağıdakilerden 10. soruma geçiyorum. Hangisindeki cevizler yandaki cevizlerin 6'da 1'idir demiş. Hemen cevizlerimi sayıyorum. Bakalım bu tepside kaç ceviz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 çocuklar. 18'in 6'da 1'i diyorsa 18 ceviz. Alttakine bölüyoruz çocuklar. Alt sayım zaten bölüm durumundadır. Bunda zaten bir diğer okunuşu da 1 bölü 6'dır. Bakın bölü 6. Demek ki 18'i 6'ya bölerek 6'da 1'ini bulacağım. Hemen yapıyorum şuraya. 1'in içinde 6 yok. 18'in içinde 6 3 kere var. 6 kere 3 18 0 0. İşte 3 tane olan hangisi? A şıkkı. Devam ediyorum 11. soruma. Aşağıda eş parçalara ayrılmış modellerden hangisindeki boyalı bölge bir birim kesri belirtmektedir? Yine altına çiziyorum. Birim kesir diyorsa mutlaka pay 1 olmak zorunda. Payda istediği sayı olabilir. Pay 1 olmak zorunda. Hemen bunun şu modelin kesrine bakalım. 1, 2, 3, 4. 4 parçanın ikisi alınmış. Birim kesir değil.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 parçanın bakın 1, 2, 3'ü alınmış. Birim kesir değil. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane parçanın bakın 1'i alınmış. Doğru cevap C şıkkı. Payın 1 olması lazım birim kesir için. 12. soru. Şekildeki torbalarda bulunan beyaz bilyelerin 8'de 1'i. Demek ki burayı 8'e böleceğim çocuklar. Böl 8'e. Siyah bilyelerinde 4'te 1'i alınıyor demiş. Demek ki bunu da 4'e böleceğim. Toplam kaç bilye alınmıştır? Önce beyaz bilyeleri sayalım. 1, 2, 3, 4. Pratik sayacağım. 4, 8, 12, 16. 16 tane bilye var. Siyahları sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 bilye de burada var. Hemen beyazların 8'de 1'ini alalım çocuklar. 16 bilyenin 8'de 1'i 8'e bölmek demek. O da 2 kere var. 2 kere 8 16 çıkar 0 0. O halde buradan 2 tane alınıyor. Siyah bilyelere bakıyorum. 12 bilyenin 4'te 1 alınıyorsa 4'e bölüyorum. 3 kere var. 4 kere 3 12 çıkarıyorum 0 0. Siyahtan da 3 alınmış. Yazalım yanına. Siyah 2 de beyaz. O halde toplam kaç tane alınmış oldu çocuklar? 2 tane beyaz, 3 tane siyah. Toplam 5 tane bilye alınmış olduk. 13. sorum. Leyla yandaki kolide bulunan yumurtaların 4'te 1'ini kek yapmak için kullanmış. Buna göre kolide kaç yumurta kalmıştır diyor çocuklar. Hemen alttakine bölme işlemi yapıyorum çocuklar. Toplam kolilerdeki yumurtayı sayıp alttakine bölüyorum. 4'te 1'i demek 4'e böl. Hatta 1 ile de çarpmak demek ama bir çarpma ve bölme işlemi de etkisiz eleman olduğu için bunu görmezden geliyoruz. Direkt 4'e bölerek kaç tane yumurtadan kek yaptığını bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Toplam 24 tane yumurta var. Yumurta, 24 yumurta. 24 yumurtanın 4'te 1'i hemen bölüyorum. 24'ümü 4'e bölüyorum. 6 kere var. 6 kere 4, 24. Çıkarttım. 6 yumurta ile kek yapmış. Diyor ki 6 tanesiyle kek yaparsa geriye kaç yumurta kalır diyor. Geriye diyorsa benim bir işlem daha yapmam lazım çünkü daha işlemim bitmedi. Kaç yumurtam vardı? 24 yumurtam var. 24 yumurtanın 6 tanesini kek yapmak için kullanırsa geriye 18 yumurta kalacaktır. Doğru cevap B şıkkı. Hemen 14. soruma geçiyorum. Aşağıda eş parçalara ayrılmış şekillerden hangisindeki taralı bölge kesrin birimini belirtmez demiş çocuklar. Çok kolay, hemen burada A şıkkı gözüme çarpıyor söyleyebilirim. Çünkü birim demek Bir tane parçanın alınması demek. Bakıyorum kaç parçaya ayrıldıysa ayrılsın benim umurumda değil, bir tanesi alınmış. Bu bir birim kesirdir. Kaç parçaya ayrılmış? 4 parçaya ayrılmış. İstiyorsa 44 parçaya ayrılsın. Hiç önemli değil. Sonuçta bir parçası alınmış. Bu da bir birim kesirdir. Ama burada iki parça alınmış çocuklar, birim kesiri göstermiyor. Doğru cevap A şıkkı. 15. Bir terzi düğme kutusundaki 72 düğmenin 9'da birini elindeki cekete dikmiştir. Hemen 72'nin 9'da birini bulacağız çocuklar. Kuralım neydi? Alttakine böl, üsttekine çarp. Birin çarpmada etkisiz eleman olduğunu bildiğim için 1 ile çarpmayacağım. Sadece 9'a bölerek kaç tane düğmeyi cekete diktiğini bulacağım. Sonra terzinin düğmeleri diktiği bu ceket aşağıdakilerden hangisi olabilir? Güzel, tek işlemlik bir soru. 72'yi hemen 9'a bölerek 9'da birini bularak bu cekete kaç düğme diktiğini bulalım. 7'nin içinde 9 yok. 72'nin içinde 9 8 kere var. 9 kere 8 72, çıkardım 0 0. Hemen bakıyorum çocuklar. 8 düğmesi olan ceket hangisinde? 1, 2, 3, 4, 5 elendi. 2, 4, 6 elendi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet. Doğru cevap C şıkkı. 8 tane düğmesi var bu cekette. Geçiyorum 16. soruma. Onur 78 tane bilyenin 6'da birini kardeşine veriyor. Onur kardeşine kaç bilye vermiştir? Çok güzel bir soru. Kuralım ne? Alttakine böl, üsttekine çarp. Zaten birin etkisiz eleman olduğunu bildiğim için 1 ile çarpmayacağım. Direkt 6'ya bölerek Onur kardeşine kaç bilye vermiş onu bulacağım. 78'i 6'ya bölüyorum. 7'nin içinde 6 bir kere var. 1 kere 6 6 çıkarıyorum. 1 kaldı. 1'in içinde 6 yok. 8 indirdim. 18'in içinde 6 3 kere var. 6 kere 3 18 çıkar 0 0. İşte çocuklar cevap 13 bilye kardeşine veriyor. Ha kendisinde kaç bilye kaldı diye sorsaydı bu sefer 78 bilyeden 13'ünü çıkarmak zorunda kalacaktım. Ama bunu bana sormamış. Doğru cevap B şıkkı. 17. sorum. Aşağıdaki şekillerden hangisinde çeyrek taranmıştır diyor çocuklar. Bakın çeyrek. Çeyrek dediği 4 parçanın biri demek. Bir çeyrek. Şimdi burada çocuklar 3 tane çeyrek taranmış. Bu değil. Bir çeyrek, iki çeyrek, 3 çeyrek taranmış. Buraya bakıyorum. Yarısı taranmış çocuklar. Bu bir bütün değil mi? Bu bir bütünün yarısı taranmış. 2'de 1 değil. Buna bakıyorum. 4 parçanın biri taranmış. Doğru cevap C şıkkı. Her bir parçası bir çeyrektir ve bir çeyrek taranmıştır. Devam ediyorum 18. soruma. Aşağıdaki şekillerden hangisinin taralı kısmı bütünün yarısından fazlasını gösterir? O halde kaç parçaya ayrıldıysa onun yarısının fazlasının taranmış olmasına bakacağım çocuklar.
Bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 parçanın 3'ü taranmış. Bu tam bir yarımdır. Fazlası eksiği yoktur. Buna bakıyorum 1, 2, 3, 4. 4 parçanın biri taranmış. Bu zaten çeyrektir ve çeyrek yarımdan küçüktür çocuklar. Bu da değil. Buraya bakıyorum şimdi 1, 2, 3. 3 tane çeyrek taranmış. 4 parçanın 3'ü taranmış ve bu bakın yarımdan fazla, gördünüz mü? Şöyle yarım olarak kabul edecek olursa bura zaten taranmış, yarısı taranmış, bir de artı çeyrek taranmış. Yarımdan fazla C şıkkıdır. 19. soru. Emir'in 56 bilyesi vardır. Bilyelerin yarısını Samet'e veriyor. Samet de aldığı bilyelerin 1/4'ünü Hasan'a veriyor. Samet'in kaç bilyesi kalmıştır? Şimdi önce çocuklar Emir'i bulalım. Emir var. Samet var ve Hasan var. Lütfen soruları çözerken sütunları açın. İnsanları yazın ya da nesneleri yazın. Verilenleri yazmamız lazım ki doğru soruyu çözelim. Şimdi Emir'in 56 tane bilyesi varmış. Bu okey dursun. Diyor ki yarısını Samet'e veriyor diyor. Yarısı demek 2'ye bölmek demek değil mi çocuklar? O halde 56'yı ben 2'ye bölerek Samet'e kaç verdiğini bulacağım. 5'in içinde 2 2 kere var. 2 kere 2 4. Çıkart 1. 1'in içinde 2 yok. 6'yı indir. 16'nın içinde 2 8 kere var. 8 kere 2 16 çıkar 0 0. Bakın Samet'e 28 tane vermiş. Diyor ki Samet de kendi bilyelerinin 1/4'ünü Hasan'a vermiş. Şimdi Samet'in 28 tane bilyesi oldu. 1/4'ünü Hasan'a verdiyse alttakine böl üsttekine çarp mantık. Üsttekinin zaten etkisiz eleman olduğunu biliyorum. Sadece 4'e bölerek Hasan'a kaç tane verdiğini buluyorum. 2'nin içinde 4 yok. 28'in içinde 4 7 kere var. 7 kere 4 28 çıkarttım 0 0 işte. Hasan'a da 7 bilye veriyor. Ama bitmedi. Samet'in kaç bilyesi kaldı diyor. Şimdi Samet'in kaç bilyesi vardı çocuklar? 28. 28 bilyenin 4'te 1'i 7 bilye ediyor. 7 tane bilyeyi verdiğine göre çıkaracağım. Doğru cevap 21 B şıkkı. Şimdi çocuklar burada sakın aklınıza takılan bir şey olmasın. Önce 4'te 1'ini bulmak gerekiyor. Bu soru şöyle de söylenebilirdi. Samet 28 tane bilyenin 7 tanesini Hasan'a verdiğine göre kaç bilyesi kaldı? Bunun gibi düşünün soruyu. 4'te 1'i diyorsa önce kaç bilye ettiğini bulmam lazım. 4'te 1 bilye 7 bilye ediyor. O halde Samet 7 tane bilyesini Hasan'a verirse kendinde de 21 bilye kalmış oluyor. Evet çocuklar, sizler de ben gibi böyle her sorunun altına çözümlerini yazıyorsunuzdur umarım. Mutlaka yazın, akılda kalıcı olacaktır çocuklar. Hiçbir soruyu es geçmeyin, pas geçmeyin. Bunun cevabı B, bunun cevabı C, bunun cevabı C deyip kuru kuruya yuvarlamayın çocuklar. İşaretlemeyin. Bu C'yi nereden bulduk? Bu C nereden geldi? Buradaki 21'i nereden buldum? İşlemlerini mutlaka altlarına yazın, ilgili sorunun altlarına.
Dedikten sonra 20. soruma geçiyorum. Gül'ün 48 tane bilyesi var. Bilyelerin 6'da birini kardeşine verirse bakın geriye kaç bilyesi kalır? Önce 6'da 1 bilye kaç ediyor onu buluyorum. Hemen 6'ya bölme yapıyorum. 48 bilyenin 6'da 1'i kaç eder? 4'ün içinde 6 yok. 48'in içinde 6. 8 kere var. 6 kere 8 48 çıkarıyorum. 0 0 8 bilye. Şimdi Gül 8 bilyesini kardeşine veriyorsa bu kardeşine verdiği bilye, o halde kendinde kaç kalır? 48 bilyenin 8'ini de bir daha çıkarmam lazım. Doğru cevap 40 bilye kalır. Doğru cevap A şıkkı. Evet, 21. sorum. Zübeyde 80 lirasının 8 lirasını kardeşine veriyor. Hemen yapalım buraya kadar. 80 liranın 8 lirasını kardeşine verirse çocuklar 72 TL'si kalır. Kalan parasının 6'da 1'ine de kitap alıyor. Alttakini hemen bölüyorum. 72 lira parası kaldı kardeşine verdikten sonra. 72 liranın da 6'da 1'ine kitap alıyormuş. O halde kitabın parasını bulalım. 7'nin içinde 6 bir kere var. 1 kere 6 6 çıkarıyorum. 7'den 6 çıktı 1 kaldı. 1'in içinde 6 yok. 2'yi indirdim. 12'nin içinde 6 2 kere var. 6 kere 2 12 çıkar 0 0. İşte 12 lira kitap parasını buldum. Bakın çocuklar. 6'da 1 ile kitap oluyor. Yani 12 TL ile kitap alıyormuş. Geriye kaç lira parası kaldı diyor. Şimdi 72 liranın 12 lirasına kitap alır ise geriye ne kadarı kalır? B şıkkı olan 60 lirası kalır. 72'den 12'yi çıkararak buluyoruz bunu da çocuklar. Evet, yukarıda birinci şeklin yarısı ikinci şeklinde çeyreği boyanmış. Boyanmış hali hangi şıkta verilmiştir diyor. Hemen çocuklar birinci şeklin yarısını bir bulalım. İster dikey ister yatay fark etmez. Önce şıklara bakalım. Bu doğru, yarısıdır. A olur. B olur ama C olmaz, yarıdan fazla. C'yi kesinlikle eledim. Şimdi A mı B mi? Bunu da ikinci şeklim karar verecek. İkinci şeklin de çeyreği diyor çocuklar. Çeyrek kolay. 4'e bölünüp bir parçasını almak demek. Hangisi 4'e bölünüp bir parçası alınmış? Bakın bu da gitti. Yarısı boyanmış. 4'e bölünüp bir parçası alınmış. Doğru cevap A şıkkı. Yarısı boyanmış, çeyreği boyanmış. Geçiyorum 23. soruma. Bir elektronik mağazasındaki 200 tane bilgisayarın önce yarısı, bakın. Yarısı demek 2'ye bölmek demek. Sonra 65 tanesi satılmış. Buna göre satışlar sonunda mağazada kaç bilgisayar kalmıştır? Hemen yapalım çocuklar. Önce yarısını bulup çıkaralım. 200'ün yarısı kaç eder çocuklar? Bunu pratik yapalım. 2'ye bölersek ne olur? 100 olur. Öyle değil mi? Şurayı hemen düzeltelim. 2 tane işlem koyduk. Evet, 200 bölü 2 eşittir 100 bilgisayar. Şimdi 200 tanesinin yarısı satılmış diyor. 200'ün 100'ü satılırsa geriye 100 tane kalır.
Bu kalanın da 65'i satılmış diyor. 100'den de 65'i çıkarıyorum. 0'dan 5 çıkmaz. Komşuya gideceğim, burada yok. Ta yüzler basamağındaki komşudan alıyorum. Buradan bir onluk aldım, bura 10. Buradan da bir onluk aldım, bura 10. Burada eksileceği için 9 kalır. Burada zaten 0 kalıyor. 10'dan 5 çıktı 5. 9'dan 6 çıktı 3. 0 aşağı. İşte çocuklar cevap 35. Bilgisayar kalır satılmaya. Devam ediyorum 24. sorumdan. Birinci pizza, ikinci pizza, üçüncü pizza demiş. Diyor ki görseldeki birinci pizzanın tamamı, ikinci pizzanın yarısı, üçüncü pizzanın da çeyreği yenilmiştir. O halde bunun tamamı yenildiyse bu yok olur. İkinci pizzanın yarısı yenildiyse şöyle yapalım, yarısını yok edelim. Bu kalan. Üçüncü pizzanın da çeyreği yenilmiş diyor. Hemen 4'e bölüyorum. Şu diliminin yenildiğini düşünüyorum. Bakın bir de bura kaldı. O halde kalan pizzalar hangi şıkta verilmiştir diyor. Bir kere birinci pizzanın tamamı yenildiyse kalan olmaz ki. Boş tabağa kalır sadece. O yüzden birinci pizzayı eledim. Bakın bir tane yarımım kaldı benim boşta. İkinci pizzadan yarım yenilmiş. Burada bir yarım ve bir de 3 çeyrek parçam kaldı. Yarım ve 3 çeyrek parçam da C şıkkında var çocuklar. Bakın bu bunun, bu da bunun. Doğru cevap C şıkkı. Evet çocuklar, şekildeki 20 eş parçaya bölünmüş kartonun 9 eş parçası maviye boyanmıştır. Buna göre boyanmayan parçaları ifade eden kesir aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi çocuklar bir kere boyalı kısımları hemen bulalım. 20 parçanın 9'u mavi ise 20'de 9 mavidir. Geri kalanı da boyanmayan parçalardır çocuklar. Bunu da iki şekilde bulabiliriz. Ya isterseniz sayın şu beyaz kutucukları. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11. 20'de 11 beyaz yani boyanmayandır. Ya da toplam zaten 20 tane boyalı parça var. 9 tanesi boyalıysa geriye 11 tane boyanmayan parça kalacaktır. Kesir olarak ifade edersek 20 parçanın 11'i boyasızdır. Doğru cevap C şıkkı. Ve şimdi geçiyorum çocuklar 126. sayfamın 26. ve son sorusuna. Aşağıdakilerden hangisinde bütünün içinde birim kesirle ifade edilen boyalı kısım yanlış verilmiştir diyor. Hadi hep birlikte bakalım. Şimdi çocuklar 14 tane kalem görüyorum. 14 tane kalemin 7'si boyanmış çocuklar. 14'ü 14'ün 7'de 1'i, yani 7'ye bölmek demek 2 kalır demek. Ben böyle bir şey göremiyorum. 7 tane boyalı. Bu yanlış. 12'nin 3'te 1'i, 3'e böleceğim. 12'yi 3'e bölersem çocuklar 4 kalır. 4 kere 3 12, 0, 0. Bakıyorum 4 tane balık boyalı mı? 1, 2, 3, 4. Bu doğru. Ayıcıklara bakıyorum. 9'un 3'te 1'i demiş. O halde 3'e böleceğim 9'u. 9'u hemen 3'e bölüyorum. 3 kere var. 3 kere 3 9, 0. 3 tane boyalı mı? Boyalı. Bu da doğru. Doğru cevap A şıkkı çocuklar. Burada sadece 2 tane boyalı kalem olması gerekiyordu. Ya da 14'ün 7'de 1'i değil de 2'de 1'i demesi gerekiyordu. 2'de 1'i. Her iki kalemden biri boyalı. Bakın iki kalemden biri boyalı. İki kalemden biri, iki kalemden biri, iki tane kalemden biri boyalı bunların. Doğru cevap, daha doğrusu yanlış olan doğru cevap A şıkkı. Evet çocuklar, kesirler konusunda bu şekilde giriş yaptık ve öğrenmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.